Şu şeye bak. <laughs> Kabin süspansiyonu olayı çok güzel yapmışlar. Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. ETS 2'deyiz ve bugün World of Trucks görevini bitirmek istiyorum artık. Son 15.yi yapacağım. Şöyle hemen göstereyim. 14 tane yaptım ve Edirne'deyim. Edirne'deki herkese selamlar olsun. Ve altında çok güzel bir Man TGX 2020 modu var. Mustafa kardeşime teşekkür ediyorum. O gönderdi bunu bana. Ben de hemen yükleyip sizler için test edeceğim. Sesi çok güzel. Kabinin sallanması vesaire, süspansiyonu çok güzel. Şimdi şöyle bir sesini duyalım. Çalışma sesi gayet iyi. Şöyle dörtlülerimiz led şekilde. Kayar değil ama yine de led şeklinde. Sonra şuralar geri vites lambası, frenler falan. Gayet hoş yapılmış. Unutmazsam yine şey yaparım. Retarder'ı açık unutmuşum bu arada. Gece yapıp bir de biraz da gece gideriz. Biliyorsunuz bu görevlerde saati değiştirmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü şurada gerçek saat üzerinden, yani gerçekten 19 saat var bu benim aldığım yükün bitmesine. Nereye gideceğiz onu da hemen şöyle göstereyim, ondan sonra başlayalım. Edirne'deyiz ve buradan Burgaz'a gideceğiz. Bulgaristan'dan, Bulgaz'dan bizi izleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa onlara da yine selamlar diyorum ve yola çıkalım. Hem aracın sesini de size göstermiş olayım. Bu arada camları açılıyor aracın. Şöyle. Dışarıdan da gözüküyor. Ama bir şey dikkatimi çekti. Mesela sağ taraftaki camı kaldırırsam sol taraftan gözükmüyor. Bakın şu anda cam kalkıyor. Bakın buradan gözüküyor ama buradan gözükmüyor. Sol taraftaki camı da kaldırırsam aynı yine sağ taraftaki gibi oradan gözüküyor ama buradan gözükmüyor. Bu enteresan bir şey geldi bana. Bilerek mi öyle yaptılar yoksa yapılamıyor mu? Bilmiyorum ama gayet güzel. Şurada bir kamera daha var. Aracın önünü gösteren kamera. El frenimiz çekiliymiş. Animasyonları var tabii ki aracın. Şöyle bakın. Ve kabin içi ses değiştiği için artık şu gerçekten böyle sanki karşıdan geliyormuş gibi ses çok hoş olmuş o. Onun dışında retarderımız var. Şöyle hemen silecekleri göstereyim. Sileceklerimiz de çalışıyor. Dörtlü dörtlü animasyonumuz da var. El freni neredeydi? Bu araçta el freni nerededir ki? Bilen var mı? Sonra şerit takip var gördüğünüz gibi. Çok güzel yapmışlar onu. Şu an şu tarafta bir şey yandı ama ne olduğunu bilmiyorum. Sonra bakın ışıkları böyle açıp kapatabiliyoruz. Onun da şurada hemen animasyonunu görebilirsiniz. Ben şöyle parklar açık gitmek istiyorum. O ekran değişmiyor anladığım kadarıyla. Şuralar değişiyor ama şu ortadaki ekranı değiştiremedim. O da öndeki araca 15 metre yaklaşabilirsin gibi böyle bir ibare var. Her neyse gidelim. Son yükümüzü teslim edelim. Bir ödül vereceği falan söyleniyordu. Hani çok değerli bir şey olacağını sanmıyorum ama en azından gitmiş görmüş olalım. Böyle ödüllerde aslında ilk alanlar bayağı avantajlı oluyor, öyle söyleyeyim.
Biz biraz geç kaldık. Ben çünkü başka oyunlarda oynadığım için hani bunu bitirmekle uğraşamadım. Şöyle yavaştan çıkalım. Edirne'nin girişinde Kırkpınar güreşlerini anımsatan bir şey var. Şurada bir seyir noktası var. Ben onu kendim açtım. Problem yok. Oyunun sesini azıcık kısmam gerekiyor sanırım. Aracın sesi güzel geliyor ama biraz fazla geliyor gibi. Evet. Diğer save'de kısmıştım. Bunda unutmuşum kısmayı. Bu benim hilesiz oynadığım kaydım arkadaşlar. Burada hile orada yok. Alnımın teriyle yaptığım 217.000 eurom var. Başka araçlarım var. O araçlarla işte şoförler var. Onlar da kazanç getiriyorlar bana. Aynı zamanda şey de yapıyorum. İşte bu görevleri falan World of Trucks'a bağladığım için bu hesabımı, bu save'imi diyeyim daha doğrusu. Yukarıdaki navigasyon şeyini, modunu Steam Atölye'den siz de bulup indirebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz linkini de paylaşırım. Discord kanalıma gelirseniz oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim bakın. Haritayı da oradan açabiliyoruz. Böyle bir güzelliği var. 22 plakalı. Vay çok güzel ya. Özlemişim 22 plaka görmeyeli çok oldu. Edirne'deki herkese selamlar tekrardan. Ben aracı birazcık kullandım. Bunu ilk sesini ilk defa sizlerle duymuyorum. Birazcık kullandım çünkü bir 13 tane yapmıştım galiba. 13 14'e gelmesi için hani bir tane daha yaptım. Onu bu araçla yaptım. Hem test etmiş oldum. Aracın gidişini falan biliyorum, sesini de. Şöyle hafif cam açayım. Bakın daha güzel gelsin ses. Biraz zorlanıyor gibi. Aslında en yüksek motorlu halini yaptım ama yine de zorlanıyor. Para geldi mesela. Oo. Ha yok, kredi taksidi ödemişiz. <laughs> Para gelmemiş. Bize ne zaman para gelir ki? Hep para gidiyor. İyi, çok güzel. Buraya böyle yaptınız da biz yolun ortasında mı bekleyeceğiz? Ne saçma bir göbek mantığı olmuş bu ya. Şunu şöyle uzaklaştırabiliyorsunuz da aynı normal haritada yaptığınız gibi veya onu kapatabiliyorsunuz. Yukarısı kalıyor. Hatta yukarıyı da kapatabiliyorsunuz. Yani her türlü konfor düşünülmüş. Biz buradan böyle gideceğiz. Burgaz'a doğru gidiyoruz. Gümrük geçeceğiz tabii ki. Aracın bir kornası bu. Diğeri yok. Yani havalı kornası takmak gerekiyor galiba. Bende yok. Çalışmıyor. Edirne Otogarı bu arada. Şu sağ taraftaki haritada gördüğünüz yer. Şu ön kamera herhalde ya. Yoksa aa bak hareket ediyor hakikaten. Evet. Şurada kamera var demek ki.
Ha, soldaki aracı görüyor şu anda. Ama yaklaşınca duruyor. Ha, o kötü olmuş. Zoom yapınca duruyor. Ben de diyorum niye hareket etmiyor? Anladım şimdi. Biz şöyle soldan izin isteyip kaçalım. Şu anda mesela harita gözüküyor gideceğimiz yer ama tabii oraya çok dolanarak gideceğiz. Birazcık uzun sürebilir. Sizi sıkmadan böyle keyifli keyifli gideceğiz. Bu aralar biraz ETS videoları çekiyorum. Bunları size art arda yayınlamayacağım ama ben stok gibi çekiyorum hani bunları. Çünkü ETS videosu çekecek zaman bulmak daha zor. Kamera, işte ışık vesaire derken biraz daha zor oluyor benim için. Diğerlerini çok çabuk çekiyorum. Hani kamera olmadığı zaman çekim yapmak benim için çok kolay oluyor. Bunların hepsini bir de ben editliyorum, ben yüklüyorum, ben işte kapak fotoğraflarını falan yapıyorum. O yüzden hani ne kadar videom olursa hazırda benim için de o kadar basit olur yayınlaması, sizlerle buluşması, öyle söyleyeyim. Umarım sesim iyi geliyordur. Şu mikrofon şeyine alışmam gerekiyor çünkü. Oo, bunları geçemeyeceğiz. Bizim buradan dönmemiz mi gerekiyor? Dayıcım bir müsaade isteyeceğim senden ya. Şöyle ben atayım kendimi, sonra sen bas yine. Evet. Araç biraz fazla yatıyor böyle dönüşlerde. O yüzden buraya yavaş gireceğim. Paramız gitti tabii krediyi ödeyince. <laughs> 198 bine düşmüşüz. Ama bunu teslim ettiğimizde biz 200 bin euro civarını yine aşmış olacağız. Belki böyle kamyon falan bir şeyler alıp hani bu save'i ilerletmeye çalışabilirim. Hani böyle hilesiz zor bir şey isterseniz de arkadaşlar profil. Onu da söyleyin. Hani öyle de bir şey yapayım. Hilesiz oynanış gibi dönecekmiş ya. Hamza Bey'le. Şurada çok güzel bir şey var. Toprak yol var. Oraya çıkıp böyle aslında inilebiliyor da galiba. Denemedim ama şimdi bizim acelemiz var. Yükümüzü teslim etmemiz lazım. Şu hediyeleri bitirmemiz lazım. Yılbaşı bitti sonuçta. Hani yılbaşını geçtik ama şeyin bitmesine daha var. Bak yine takıldı. Şöyle oraya bakınca hareket ediyor. Böyle duruyor bak. Allah. Ona bakayım derken yine saçmaladım. Şuradan geçecekmişiz.
Şöyle bir tanesine girelim. Burada aracın yükünü falan ölçecekler. Neden böyle durduğunu da göstermeyi anlamadım ya. Durmamız lazım. Evet. 38 ton. Devam edebiliriz. Sol tarafta altta küçük bir ayna daha var. Hani şu an benim direksiyon kameram geliyor oraya ama o da böyle daha hani şeyi görebilmek için kör noktayı diyeyim yapılmış bir kamera şey daha var, pardon, ayna daha. Bu araç kameralı değil, tablet aynalı değil. Öyle bir seçeneği yok yani. Şöyle dışarıdan göstereyim yakışıklıyı ya. Gündüz tabi ledler falan belli olmuyor. Aslında ledlerimiz var. Dizel 6.69 diyor. Euro mu acaba? Yok ya, euro olamaz. 6.69 TL de olamaz. <laughs> Çünkü dizel 13 küsür oldu galiba. 12 küsür mü oldu, ne oldu? Artık zamlara yetişemiyoruz hızına. Takip edemiyoruz. Of of of. Fiziğe bak. X-ray'den de geçtik. Eyvallah polis emmi. Son teslimatımız. Bakalım ne getirecek bize. Şurada bir yerde Türkiye'ye hoş geldiniz falan bir yazı vardı ya. Onu geçtik mi? Aa, şurasıymış. Şimdi maalesef bu World of Trucks şeylerini yaparken şey yapamıyorsunuz. F9'da ışınlanamıyorsunuz. Sıfır kamerasını kullanabilseniz bile. Onu engellemişler. O yüzden fotoğrafı da şimdi çekmem lazım. Yoksa dorse değişecek çünkü. Dorse değişmesin diye şöyle oynarken bir yerlerden fotoğraf almak istiyorum. Şöyle bir tane alayım, elimde bulunsun da. Sonra belki değiştiririm. Ya şu kamera neden sadece böyle durduğumda çalışıyor? Ayna ile beraber mi çalışmıyor? Anlamadım. Aslında çok güzel ya. Aracın önünü gösteriyor, şey, şerit falan. Her yeri, her şeyi görebiliyorsunuz. Ayna ile çalışmıyor anladığım kadarıyla. Sağa bakınca çalışıyor. Şu yukarıdan şeyimize bakalım. Haritamıza.
Yapanlarınız olmuştur herhalde bu teslimatı. 15'te 15'i yani. Dediğim gibi ben başka oyunlar oynayınca özellikle Farming Simulator 22'ye biraz daldım bu aralar. Onları oynadığım zaman tabii şey oluyor. Buna zaman kalmıyor. Bu arada Christina 8000 küsür euro getirdi. 200 bini yine geçtik. Kadın şoför de aldım tabii. Öyle sırf erkek sırf erkek olmaz. Burada seralar var. Farming'de yaptığımız seralar gibi çok güzel olmuş bunlar da. Pardon, sera diyorum güneş panelleri. Önce sera sanmıştım. O zaman da öyle sanmıştım. Ama güneş panelleri var. Çok güzel yapmışlar. Keşke bizim ülkemizde de böyle fazlasıyla güneş paneli olsa. Çünkü çok güneş alan bir ülkeyiz aslında ama kullanmıyoruz onu. Hız sınırı 90 bu tarz teslimatlarda biliyorsunuz. 90'ı geçemiyoruz. Şöyle bir vites aşağı düşüreyim. Ayçiçeği tarlaları. Edirne'de de çok vardır. Bulgaristan'da da var demek. O dönecekmişiz. Dön dayı dön. Dön, çarpışmayalım. O yol bozuldu. En sevdiğim. Böyle kaymak asfaltta gitmeyi sevmiyorum ya. Böyle biraz yol bozuk olsun. Toprak olsun. Toz duman. Bir saniye. Evet, ekran görüntümü aldım geldim. Hop, buradan dönüyormuşuz. Hemen şöyle. <laughs> Az kalsın duvara çarpıyorduk. Navigasyona da bakmadım çünkü. Az bir yolumuz kaldı. Sonra fotoğraf çekecek yer bulamam falan. Arkadaki dorse değişsin istemiyorum. Yoksa başka dorseyle çekerim de. Şimdi hediye dorsesiyle çekmek istedim o yüzden. Şurada villa mı var, bir şey var. Camları kapatalım. Aracın sesi güzel. Onu iyi yapmışlar bence. Biraz zorlanıyor falan mesela, o da gerçekçi olmuş. Böyle uçup gitmiyor yani araç. Şu şey de çok güzel gözüküyor. Öndeki araca 15 metre falan diye bir şey yazıyor. Onu ayarlıyor mu bilmiyorum bu arada, denemedim. Şu an mesela şey açıktı. Burada dar yollara girecekmişiz gibi bir his var içimde. Aa, bu yol da çok güzelmiş. Ağaçlık. Ve tırtıklı.
Vay, çok güzelmiş orası. Acayip sallanıyor şu anda direksiyon. Ben bu ayarı biraz abarttım galiba. Burgaz. Şöyle soldan devam edeceğiz. Ne kadar güzel yerlermiş buralar. Ben buraya hiç gelmemişim galiba. Minicim lütfen müsaade et. Ben bir geçeyim. Bir tane daha güzel kamyon modum var. Tır modum var. O da yakın bir zamanda gelecek videosu arkadaşlar. Bu tarz videoları seviyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. İzleyenlerin çoğu takip etmiyormuş bu arada. Benim gördüğüm kadarıyla istatistiklerde. O yüzden bir abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basarsınız zaten. Buralar çok güzel. Ha, bir şey bulamadı ve masraf ne kadar? Neyse 702 euro azmış. Bazen çok aşırı masraf çıkartıyorlar böyle bir iş bulamadan döndüklerinde. Yukarıdan tren yolu geçiyor. Orada daracık bir yol vardı ama girilmiyormuş. Böyle bildiğiniz güzel harita modu varsa aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hani harita modu da deneyebilirim. Böyle hep araç deniyorum ama güzel harita modu da hoşuma gider yani, böyle dar sokaklı falan. Yolun gidişi ters de olabilir. Hani bu İngiltere'deki gibi veya Kıbrıs'taki gibi, Japonya'daki gibi birkaç yerde var. Ters de olabilir, o kadar büyük problem değil. Belki öyle araçlar bulurum. Bak mesela buralara giriliyor ama. Of, nasıl yattı. Vay, burada nehir mi var? Göl, göl mü? Burası neresi bilmiyorum. Bak bak nasıl yatıyor. Şu şeye bak. <laughs> Kabin süspansiyonu olayı çok güzel yapmışlar. Bayağı yaklaştık. Market yazıyor galiba şurada. Şuradan sağdan bir yerden çıkacağız.
Ha yok, sağdan çıkmıyormuşuz ya şey. Göbeği döndürecek. Ben sağ üste çıkacağız sandım da. Yanlış anlamışım. Yine her zamanki gibi navigasyon özürlü ben. Bir müsaade edin gençler. American Truck Simulator'ın şeyi var, reklamı var. Buralar bizim şeye benziyor. Bisiklet yolu falan var tabi. Burgaz. Burgaz'a geldik. Varsa izleyenler selamlar olsun. Dayı geç hadi geç geç. Çarptırtacağım bizi ya. Ey Allah'ım ya Rabbim. Dur evladım. Dur evladım. 3 kilometre diyor. Hiçbir şey görmüyoruz. Nerede bu 3 kilometre? Heh. Araç çekmemeye başladı. Burada komik bir petrol istasyonu var ama çalışmıyor galiba. Bu ne ya? Şirkete buradan giriliyor. Oo. Terminal falan bir şey diyor. Ha, port. Şeye geldik. Ne deniyor ya ona? Hay Allah, adını unuttum. Liman, liman. Limana teslimat yapacakmışız. İyi, daha güzel. Burayı da görmüş oluruz. Yine seyir noktası varmış. Seyir noktalarını arttırdılar diyorlar da çok bir şey yok. Böyle kamerayla Edirne'nin üzerinde gezdi mesela. Ben Edirne'dekine baktım. Yani çok ekstra bir şey yok. Burada da Burgaz'ı geziyor olacak. Ha, burası seyir noktası. Buraya City. Hani onu bir yenilikmiş gibi 1.43'te sundular da. Biz buradan döneceğiz galiba. Evet. Şöyle. Evet. Kolay veya zor diyor. Kolay teslim yapalım. Uğraşmayalım şimdi.
Zor olan gerçekten zor olabilir. Burası mı? Evet. Şöyle kafadan gireceğiz. Hediye paketimizi de veriyoruz artık. Son hediye paketimizi. Bakalım ne diyecek? Ben de ilk defa göreceğim. Sizinle birlikte. O anı da çekmek istiyorum. O yüzden fotoğrafımı daha önceden aldım. Biraz yamuk girdik ama neyse kabul etti. Aa, gece yapacaktık. Bir saniye bak yine unutuyordum. Hemen şöyle gece yapayım. Aracı göstereyim size gece halini. Evet, ışıklar. Şu ledler çalışıyordu sanki ya. Niye? Allah Allah. Şu şeyin altındaki yani sinyal olan ledler aynı zamanda gündüz farı olarak gözüküyordu diye hatırlıyorum. Ama şimdi göstermiyor. Kabini de göstereyim. Zaten yukarıda şeyimiz var. O yüzden kabin ışığı diye bir şey yok. Aracın içi de böyle oluyor geceleyin. Göstergeler falan. Gayet net, gayet okunabilir. Çok güzel bir mod olmuş arkadaşlar. Yapan kişilerin eline sağlık diyorum. Şöyle hemen 8 yapalım saatimizi. Heh, yağmur başladı ya. Neyse. Yükümüzü boşaltalım. Hadi bakalım, bismillah. İlerlememizi kaydetti. Mükemmel, teslim ettik tabii ki de. Ne oldu? Kişisel hedef tamamlandı diyor. Tamam. Herhalde Steam hesabıma mı gelecek artık, ne olacak bilmiyorum. Oradan bakarım, bilenler varsa da aşağıya yorum olarak yazabilirler. Ama etkinliği tamamlamış olduk böylece. Daha bir sürü tabii şey var. Bu etkinlikte hala yapılmamış bir sürü yer var. İstanbul falan hala tamamlanmamış bu arada. İstanbul ve Tekirdağ. Edirne tamamlanmış benim gördüğüm. Edirne'ye teslimatlar tamamlanmış herhalde anladığım kadarıyla. Artık hani ayın 16'sında bitecek diye biliyorum. Ayın 16'sına kadar siz de teslim edebilirsiniz. Şöyle sileceklerimi çalıştırayım. Yağmur camlara gelmiyor. Niye öyle olmuş ya? Geliyor mu? Ha, birazcık geliyor. Yandan güzel akıyor falan da. Yağmur efekti çok şey değil. Yağmurla ilgili bir mod vardı. Belki onu kurmamız gerekebilir. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala da değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.